on üç. Petit-Gervais. Jean Valjean şehirden adeta kaçarcasına çıktı. Tarlalardan hızla yürüyor, önüne çıkan her yola, her patikaya giriyor, yeniden aynı yere döndüğünü fark etmiyordu. Sabah boyunca hiçbir şey yemeden, açlığını hissetmeden bu şekilde yürüdü. Bir dizi yeni duygulanımın etkisi altındaydı. Kime karşı beslediğini bilmediği bir öfke yaşıyordu. Duygulanmış mıydı yoksa aşağılanmış mıydı? Bunu söyleyebilecek durumda değildi. Ara sıra garip bir acıma duygusuyla yüreği sızlıyor, yirmi yıldan beri katılaşan yüreğiyle bu duyguya karşı koyuyor, bu çatışma onu yoruyordu. Başına gelen felaketin adaletsizliğinin etkisiyle korkunç bir sükunete gömülen yüreğinin sarsıldığını hissediyor, endişeleniyor, kendi kendine bu sükunetin yerini neyin alacağını soruyordu. Bazen cezaevinde jandarmalar arasında olmasının kendisi için daha hayırlı olacağını ve böylece olayların bu şekilde gelişmesiyle bu ölçüde sarsılmayacağını düşünüyordu. Mevsim epeyce ilerlemiş olsa da geçtiği çitlerin arasında yer alan geç açmış çiçeklerin kokusu ona çocukluk anılarını hatırlatıyor, uzun zamandır zihninde canlanmadıkları için bu anılara katlanamıyordu. Gün boyunca tasvir edilmesi mümkün olmayan düşünceler zihnini kurcalayıp durdular. Batmak üzere olan güneş toprağın üzerindeki en ufak çakıl taşının gölgesini uzatırken, Jean Valjean kızıl renge boyanmış, tamamıyla ıssız büyük ovadaki bir çalılığın arkasına oturmuştu. Uzaklarda, küçük bir çan kulesinin bile belirmediği ufukta sadece Alpler vardı. Jean Valjean, Diğinden çıktığından beri üç fersah yol kat etmiş olmalıydı. Çalılığın birkaç adım ötesinde ovayı kesen bir patika vardı. Ona rastlayacak birine yırtık pırtık giysilerini daha da ürkütücü gösterecek olan bu düşünceli halinin ortasında neşeli bir ses duydu. Başını çevirdiğinde on yaşlarında bir köylü çocuğunun beline bağladığı viyoli ve sırtındaki küçük sandığıyla şarkı söyleyerek patikadan geçtiğini gördü. Pantolonlarının deliğinden dizleri görünen, bir kentten diğerine yolculuk eden o sevimli, neşeli çocuklardan biriydi. Çocuk şarkı söylerken ara sıra duruyor, muhtemelen tüm serveti olan birkaç bozuk parayla yazı tura oynuyordu. Bu bozuk paralar arasında bir de kırk santim vardı. Jean Valjean'ı fark etmeyen çocuk çalılığın yanında durup şimdiye kadar büyük bir ustalıkla hepsini elinin tersine düşürdüğü bozuk paraları havaya doğru fırlattı. Ama bu kez kırk santimlik bozuk para elinden kayıp Jean Valjean'ın oturduğu çalılığa yuvarlandı. Jean Valjean paranın üzerine bastı. Bu arada çocuk parasının nereye yuvarlandığını görmüştü. İstifini hiç bozmadan adama doğru yürüdü. Etraf tamamıyla ıssızdı. Göz alabildiğince uzanan ovada ve patikada kimse yoktu. Gökyüzünün derinliklerinde uçuşan bir kuş sürüsünün zayıf çığlıklarından başka bir şey duyulmuyordu.
Çocuk saçlarını altın örgülerle donatan ve kızıl ışığıyla Jean Valjean'ın vahşi yüzünü kan rengine boyayan güneşe sırtını dönmüştü. "Monsieur," dedi küçük köylü çocuğu, cehalet ve masumiyetin karışımından kaynaklanan çocuksu bir güvenle. "Paramı alabilir miyim?" "Adın ne?" diye sordu Jean Valjean. "Petit-Gervais, monsieur." "Defol git," dedi Jean Valjean. "Monsieur," diye üsteledi çocuk. "Paramı geri verir misiniz?" Başını öne eğen Jean Valjean yanıt vermedi. Çocuk tekrarladı. "Monsieur, paramı verin." Jean Valjean bakışlarını yere sabitlemişti. "Param!" diye bağırdı çocuk. "Beyaz gümüş param!" Jean Valjean onu hiç duymuyormuş gibi görünüyordu. Çocuk gömleğinin yakasına yapışıp onu sarsarken aynı zamanda hazinesinin üzerindeki çivili iri ayakkabıyı yerinden oynatmaya çabalıyordu. "Paramı istiyorum, kırk santimimi istiyorum." Çocuk ağlıyordu. Hala yerinde oturan Jean Valjean başını kaldırdı. Gözleri boş bakıyordu. Çocuğu şaşkınlıkla fark ettiğinde elini bastonuna uzatıp korkunç bir sesle bağırdı. "Kim var orada?" "Ben monsieur," diye karşılık verdi çocuk. "Petit-Gervais, ben, ben, lütfen ayağınızı kaldırıp bana kırk santimimi geri verin, lütfen." Ardından küçük olmasına rağmen öfkeli, adeta tehditkar bir ifadeyle "Hadi ayağınızı kaldıracak mısınız? Ayağınızı kaldırın," dedi. "Ah, demek hala buradasın," dedi Jean Valjean ve ayağı hala gümüş paranın üzerinde dururken aniden ayağa kalkıp ekledi. "Canını kurtarmak ister misin?" Ona korkuyla bakan çocuğun tüm bedeni titredi ve birkaç saniyelik şaşkınlıktan sonra başını hiç geri çevirmeye ve çığlık atmaya cesaret edemeden koşarak var gücüyle kaçmaya başladı. Yine de bir süre sonra soluk soluğa durmak zorunda kaldı ve yeniden düşüncelere dalan Jean Valjean onun hıçkırarak ağladığını duydu. Bir süre sonra çocuk gözden kaybolmuştu. Güneş batmış, Jean Valjean'ın etrafını gölgeler sarmıştı. Gün boyunca hiçbir şey yememişti. Muhtemelen ateşi çıkmıştı. Çocuk kaçtığından beri ayakta durmuş, yerinden hiç kımıldamamıştı. Soluğu göğsünü uzun ve düzensiz aralıklarla kaldırıyordu. On on iki adım ötesine sabitlediği bakışları, otların üzerindeki mavi fayanstan kırık bir tabağı incelermiş gibi görünüyordu. Aniden ürperdi. Akşam serinliğini hissetmeye başlamıştı. Kasketini alnının üzerine sıkıca yerleştirdi. Gayri ihtiyari bir hareketle gömleğinin düğmelerini iliklemeye çalıştı. Bir adım atıp bastonunu almak için eğildi.
O sırada ayağının toprağa yarı yarıya gömdüğü ve çakıl taşlarının arasında parlayan kırk santimi fark etti. Adeta galvanik bir akımın etkisiyle sarsıldı.
"Bu da nedir?" dedi dişlerinin arasından. Üç adım gerileyip durdu. Gözlerini karanlıkta parıldayan o nesnenin bakışlarını kendisine dikmiş gibi göründüğü ve az önce ayağıyla ezmiş olduğu o noktadan ayıramıyordu. Birkaç dakika sonra her yanı kasılarak gümüş paraya doğru hamle yaptı. Onu eline alıp doğruldu ve bir sığınak arayan ürkmüş, titreyen vahşi bir hayvan gibi ovanın enginliklerine, ufkun her noktasına doğru bakmaya başladı. Hiçbir şey göremedi. Gece bastırmıştı. Ova soğuk ve loştu. Alacakaranlığın ortasında mor renkli bulutlar göğe doğru yükseliyorlardı. "Ah!" dedi. Çocuğun gözden kaybolduğu noktaya doğru hızlı adımlarla yürümeye başladı. Otuz adım attıktan sonra durdu ve hiçbir şey göremedi. Bunun üzerine var gücüyle bağırdı. "Petit Gervais! Petit Gervais!" Sustu ve dinledi. Hiçbir yanıt yoktu. Issız ve kasvetli ova enginliklerle çevriliydi. Etrafında bakışların kaybolup gittiği bir karanlıktan ve sesinin boğulduğu bir sessizlikten başka bir şey yoktu. Buz gibi esen poyraz, etrafındaki nesnelere iç karartıcı bir görüntü veriyordu. Küçük ağaçlar sıska dallarını adeta birini tehdit eder ve peşinden gidermişçesine inanılmaz bir öfkeyle sallıyorlardı. Yeniden yürümeye, ardından da koşmaya başladı. Zaman zaman duruyor, duyulabilecek en korkunç, en hüzünlü bir sesle ıssızlığa haykırıyordu. "Petit Gervais! Petit Gervais!" Kuşkusuz çocuk bu haykırışı duysa bile korkudan ona görünmemek için elinden geleni yapacaktı. Ama çocuk hiç şüphesiz şimdiden çok uzaklara gitmişti. Atla giden bir rahibe rastladığında yanına gidip, "Sayın rahip, yolunuza bir çocuk çıktı mı?" dedi. "Hayır," diye yanıtladı rahip. "Adı Petit Gervais. Kimseyi görmedim." Çantasından çıkardığı iki beş frankı rahibe uzattı. "Sayın rahip, bu para yoksullar için. Sayın rahip, on yaşlarında bir çocuktu. Sırtında küçük bir sandık, sanırım bir de viyel vardı. O gezgin köylü çocuklardan biriydi. Onu tanıyor musunuz?" "Onu hiç görmedim." "Petit Gervais, söyler misiniz, bu köylerden birinde oturmuyor mu?" "Söylediğiniz gibi ise dostum, yabancı bir çocuk olmalı. Onlar gezgindir, kimse onları tanımaz." Jean Valjean çantasından aceleyle iki beş franklık daha çıkartıp rahibe uzattı. "Cemaatinizin yoksulları için," dedi. Ardından kafası karışmış bir halde ekledi. "Sayın rahip, beni yakalatın, ben bir hırsızım." Atını mahmuzlayan rahip ürkmüş bir halde uzaklaştı. Jean Valjean daha önce izlediği yönde koşmaya başladı. Etrafına bakınarak, seslenip bağırarak uzun bir yol kat etse de kimseye rastlamadı. İki üç kere ovada kendisine yere uzanmış ya da diz çökmüş biri gibi görünen bir şeylere doğru koştu. Ama bunlar çalılıklardan ya da toprağın üzerindeki kayalardan başka bir şey değildi. Nihayet üç patikanın kesiştiği bir noktada durdu. Ay yükselmişti. Bakışlarını etrafında gezdirdikten sonra son bir kez daha bağırdı.
Petit-Gervais, Petit-Gervais, Petit-Gervais! Sesi bir yankı bile yaratmadan sislerin içinde sönüp gitti. Zayıf bir sesle kekelercesine bir daha tekrarladı. Petit-Gervais. Bu son çabasıydı. Aniden bacakları görünmeyen bir gücün, vicdansızlığın ağırlığıyla eziliyormuşçasına kıvrıldı. Tükenmiş bir halde büyük bir taşın üzerine yığıldı. Yumruklarını saçlarının arasına daldırıp yüzünü dizlerine bastırarak bağırdı. Ben bir sefilim. O anda duygularının doruk noktasına ulaşmasıyla ağlamaya başladı. On dokuz yıldan beri ilk defa ağlıyordu. Görüldüğü gibi Jean Valjean, piskoposun evinden ayrıldığında dünyayı her zamankinden farklı düşüncelerle gözlemlemeye başlamıştı. İçinde neler olup bittiğini anlayamıyordu. İhtiyarın meleklere yaraşan davranışına ve tatlı sözlerine karşı koymaya çalışıyordu. Bana dürüst bir insan olacağınıza dair söz verdiniz. Ruhunuzu satın alıp içindeki sapkın düşünceleri çıkarıyorum ve onu Tanrı'ya teslim ediyorum. Bu sözler aklından hiç çıkmıyor, bu ilahi hoşgörüye içimizdeki kötülüğün kalesi olan kibirle karşı çıkıyordu. Bu rahibin bağışlamasının kendisini hala sarsan bir saldırı olduğunu, bu merhametli davranışa direnirse yüreğinin katılığının sonsuza dek yumuşamayacağını, boyun eğerse insanların yıllar boyunca davranışlarıyla yüreğine doldurduğu o hoşuna giden kinden vazgeçmesi gerektiğini, bu kez kendi kötülüğü ile o adamın iyiliği arasında yeneceği veya yenileceği muazzam ve nihai bir savaşın yaşanacağını belli belirsiz hissediyordu. Zihninde çakan bu şimşeklerin etkisiyle korkunç bakışlarla sarhoş gibi yürürken, dinde başından geçenlerin geleceğini belirleyebileceği konusunda net bir düşüncesi var mıydı? Hayatın belli anlarında insanı uyaran ya da tedirgin eden o gizemli uğultuları duyuyor muydu? Bir ses kulağına kaderini belirleyecek anın geldiğini, kendisi için orta yol bulunmadığını, bundan böyle insanların en mükemmeli olmazsa en kötüsü olacağını, bu andan itibaren ya piskopostan daha yükseklere çıkması ya da kürek mahkumundan daha aşağılara düşmesi gerektiğini, iyi olmak istiyorsa bir meleğe, kötülük yolunda devam etmek istiyorsa bir canavara dönüşmesi gerektiğini söylüyor muydu? Burada da önceden yaptığımız gibi şu soruları sormamız gerekiyor. Tüm bunlardan düşüncelerine bir gölgenin yansıdığını fark ediyor muydu? Kuşkusuz daha önce de söylediğimiz gibi felaket zekayı eğitmişti. Yine de Jean Valjean'ın tüm bahsettiklerimizi çözümleyecek durumda olduğu şüpheliydi.
Görmekten çok hayal meyal seçebildiği bu düşünceler aklından geçiyor olsalar bile onu tasvir edilemez ve kederli bir karmaşaya sürüklemekten başka bir işe yaramıyorlardı. Zindan denen o muğlak ve karanlık yerden çıktığında piskopos ruhuna kötülük etmiş, onu uzun süre karanlıkta yaşayan birinin aniden yoğun bir ışığa maruz kalmasına benzer bir durumla karşı karşıya bırakmıştı. Kendine sunulan gelecekteki tertemiz, pırıl pırıl yaşamı içini endişe ve korkuyla dolduruyor, gerçekten de ne yapacağını bilemiyordu. Kürek mahkumunun gözleri erdem karşısında tıpkı aniden güneşin doğuşunu gören bir baykuş gibi kamaşmış, körleşmişti. Kendisinin de farkında olduğu gerçek, artık aynı adam olmadığı, içindeki her şeyin değiştiği, piskopos onunla konuştuktan ya da ona dokunduktan sonra bir daha asla eskiden olduğu gibi aklına eseni yapmakta özgür olamayacağıydı. Bu ruh haliyle Petit-Gervais ile karşılaşmış, kırk santimine el koymuştu. Neden? Bunu kesinlikle açıklayamazdı. Bu gasp olayı zindandan getirdiği kötü düşüncelerin son etkisinin ve olağanüstü çabasının, bir itki kalıntısının, statikte potansiyel güç olarak adlandırılan olgunun bir sonucu muydu? Buydu ve belki de daha azıydı. Basitçe söyleyelim, zihni beklenmedik ve yeni birçok çatışmalı düşüncenin ortasında çırpınırken, ayağını gümüşün üzerine alışkanlık ve içgüdüyle basıp paraya el koymasına neden olan kendisi değil, içindeki vahşi hayvandı. Aklı başına geldiğinde ve bu alçakça davranışın bilincine vardığında Jean Valjean endişeyle sarsılmış ve korkunç bir çığlık atmıştı. Bu garip bir olaydı ve sadece içinde bulunduğu durumda gerçekleşebilecek bir şekilde çocuğun parasına el koyarak bir daha asla yapamayacağı bir şeyi yapmıştı. Ne olursa olsun üzerinde önemli bir etki yaratan bu son kötü davranışı zihnindeki karmaşayı aniden dağıtarak yoğun karanlıkları bir yana, aydınlığı bir kenara ayırıp içinde bulunduğu ruh halini kimyasal bir maddenin bir bileşenini çökelten, diğerini yüzeyde bırakan bir ayıraç gibi etkiledi. İlk başta kendini gözlemlemeden ve hiç düşünmeden günahlarından arınmaya çalışan bir insan gibi parasını geri vermek istediği çocuğu bulmak için çılgınca çabaladı. Ardından bunun bir işe yaramayacağının ve mümkün olmadığının farkına vararak umutsuzluğa kapıldı. "Ben bir sefilim" diye bağırdığı sırada kim olduğunu fark etmeye başlıyor, dışarıdan baktığında bir hayalet gibi görünen benliğinden sıyrılıyor ve önünde, elindeki bastonu, beline kadar inmiş gömleği, sırtındaki çalınmış eşyalarla dolu çantası, kararlı ve iç karartıcı yüz ifadesi, iğrenç tasarılarla dolu zihniyle aşağılık kürek mahkumu Jean Valjean'ın ete kemiğe bürünmüş halini görüyordu.
Daha önce de belirttiğimiz gibi yaşadığı felaketin aşırılığı hayatını hayaller kurarak geçirmesine neden olmuştu. Bu da hayallerinden biri olabilirdi. Gerçekten de karşısında Jean Valjean'ın o iğrenç yüzünü gördüğünde kendi kendine bu korkunç adamın kim olduğunu sormak üzereydi. Zihni hayallerin gerçekliği yutacak kadar derin olduğu, şiddetli ve son derece korkunç bir şekilde sakin o anlardan birini yaşıyordu. Önündeki nesneler görünmüyor, zihnindeki imgeler beyninden dışarı çıkmış gibi beliriyordu. Böylece adeta kendisini karşıdan seyretti ve aynı zamanda bu halüsinasyonun arasından gizemli derinliklerde önce meşale sandığı bir aydınlık gördü. Bilincinde beliren bu ışığa daha dikkatlice baktığında bunun insana benzediğini ve bu meşalenin piskopos olduğunu fark etti. Vicdanı karşısında beliren bu iki adamı, piskoposu ve Jean Valjean'ı ard arda izledi. Birincinin ikinciye baskın çıkması uzun sürmedi. Hayallere dalması uzadıkça bu tür kendinden geçişlere özgü garip bir etkiyle piskopos gözünde büyüyüp ışıldıyor, Jean Valjean küçülüp silikleşiyordu. Bir süre sonra sadece bir gölgeden ibaretti. Aniden gözden kayboldu. Ortada sadece piskopos kalmıştı. Muhteşem bir parıltıyla bu sefilin ruhunu aydınlatıyordu. Jean Valjean uzun süre boyunca sıcak gözyaşları dökerek, hıçkırarak, bir kadından daha çok zaaf göstererek, bir çocuktan daha fazla ürkerek ağladı. Ağladıkça zihni olağanüstü ve hem büyüleyici hem korkutucu bir ışıkla gitgide daha da aydınlanıyordu. Geçmiş yaşamı, ilk hatası, suçunun cezasını uzun süre ödemesi, yüzünün alıklaşması, yüreğinin katılaşması, kafasında kurduğu intikam planlarıyla şenlenen serbest bırakılması, piskoposun evinde yaşadıkları, piskoposun kendini bağışlamasının ardından işlediği en alçakça, en canavarca suç olarak gördüğü kırk santime el koymuş olması, tüm bunlar zihninde net bir şekilde ve şimdiye dek hiç rastlamadığı bir aydınlığın içinde yeniden canlanıyordu. Hayatını gözden geçirdiğinde korkunç bir yaşam sürdüğünü, ruhunun ürkütücü göründüğünü fark etti. Yine de bu yaşamın ve ruhun üzerinde hafif bir ışık vardı. Adeta cennetin ışığında şeytanı görüyordu. Kaç saat boyunca ağladı. Ağladıktan sonra ne yaptı? Nereye gitti? Bunları kimse asla öğrenemedi. Sadece o gece Grenoble'dan Digne'e gelen bir arabacının Piskoposluk Caddesi'nde Monseigneur Bienvenu'nun kapısında diz çökmüş bir halde dua eden bir adamı gördüğü söyleniyordu.